Allah hakikat yolunu apaçık ortaya koyduktan sonra fe eyne diye sorar. O halde bu gidiş nereye? Ben yolumu her kaybettiğimde kendime bu soruyu sorarım. Hür olmak isterse dediğimi yap. Tanrım sen yardım et. Onu kurtaralım derken Mısır'ı kaybetmek var işin ucunda. Bu emanet yerine ulaşana kadar bu işe hamile. Niye kimliğini açıklayıp kurtulmuyorsun buradan? Dırgın siz de müttefik. O katil benim müttefik falan değil. Onu bul ve öldür. Kim olduğunuzu unutun. Mısır halkı kim olduğunuzu anlarsa sizi böcek gibi ezer. Senin için çok iyi iki tane dövüşçüm var. Nereden buldun bu yabaniyi? Asıl biri öbürü. Bağışla ki kudüs Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü TRT 1'de